Dünya Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün size patates nasıl haşlanır onu göstereceğiz. Öncelikle ocağa bir tencere alın. Ardından patatesleri tencerenin içerisine yerleştirin. Ardından patateslerin üzerini geçecek kadar soğuk su ekleyin. Daha sonra kapağını kapatın ve orta ateşte kaynamaya bırakın. Kaynadıktan sonra patatesleri sık sık kontrol edin ve iyice yumuşayana kadar pişirin. Patateslerin pişmesini bir çöp şiş yardımıyla kontrol edebilirsiniz. Piştikten sonra patateslerin kabuklarını soyun. Ardından patatesleri dilimleyerek doğrayın. Daha sonra üzerine tuz serperek servis edebilirsiniz. Haşlanmış patateslerimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyoruz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.